Şimdi Big üç Upgrade'i anlatmaya çalışacağım ama şimdi şurada işte şaseye giden bir tane kablomuz vardı. Bu aracın orijinal kablosuydu. Herhalde onluktu. Biz bunu ellilik Dragstar'la değiştirdim. Şöyle papuçlu yaptım. İşte diğer taraf da şöyle gözüküyor gibi aradan. İşte oralarda genelde çelik paslanmaz alyan kullandım. Yalnız şöyle bir detay vereyim size. Her pabucun üstünde bir tane e, pul var. Üstünde de krit pul, yaylı pul denilen bir pul var. Bu cıvatanın gevşemesini engeller. Hani burada şeyde işte o hmm, neydi onun adı? Adını unuttum ya. Hani şu cıvataya sürülen bir şey, yani Loctite de olabilir ama ya ben onun yerine açıkçası pulları kullanmayı daha uygun görüyorum. Şimdi bir de bizim burada şarj dinamomuz var. Burada biraz değişiklik yaptım. O da şeyden dolayı şu bir ilave bir şey ekleyebilirim buraya. Onun için bu kısım hani tam öptürmedim burayı. Buradan çıkıyor. Burada da Focal'in otuz beşlik kablosu var. Koruma kılıfıyla geldim. Normal kılıfla geliyor. Burada arka giden tarafta değişeceği için daha henüz bitmedi. Biraz çalışıyorum üstünde. Şimdi normalde bizim sigortamız şöyle bir sigortamız var. Burada yani, bunu, yani iki yüz elli ya da üç yüz elli amper bir sigorta var. Aracın kendi sigortası bu. Şimdi normalde burası ikiliydi. Ben araya kısa bir kablo yaptım. Bir tarafı papuç, diğer tarafı da papuç. Bu diğer kablonun ikisini birleştirip önlü arkalı oraya girdim. Burada şu önemli, önlü arkalı girmeniz lazım. Yani asıl enerjiyi veren kısım ortada kalacak. Siz önlü arkalı onu almanız lazım. Alternatörden gelen işte yapmış olduğum kablo burada. Şimdi şu da benim yine şeyin Dragstar'ın ellilik kablosu. Bunu arkaya çekeceğim. İşte şuradan geliyor. Buradaki kablo değişecek bir müddet sonra. Bir de şurada şöyle bir şey var. Kutup başını değiştirdim. Şimdi bizim normalde burada aracın kendi kablosuydu bu. Bunu da işte Focal otuz beşliğe çevirdim. Burada bir tane daha kablomuz var. Bu da aracın orijinalinde işte şu demetlerle beraber şu alta gidiyor. Görmüşsünüzdür. Onu da işte Focal'in otuz beşliğe çevirdim. Aracın orijinal kendi kabloları hemen kabloların arkalarında klipsledim duruyor. Bu şasi olduğu için ucu açıkta. Ama buradaki artı kablosu olduğu için bunun ucunu makaronla izole ettim. Öyle bıraktım. Çünkü bu aynı zamanda hala aslında aküye bağlı. O da şöyle emme manifoldun altında kalıyor. Marş dinamosundan beraber geliyor bu kablo. Ondan dolayı oraya erişemeyeceğim için hani buradan izole ettim ki marş dinamosunun diğer bir kablosu zaten bunun altında. Yani orayı göstermek nasıl olabilir? Yani orası tam gözükmüyor. Dağıtmam lazım. Neyse, buradaki şu kablolarda işte bir G P S bağladık arabaya. G P S denemesi falan yapıyorum. Tam böyle hala kafama oturmayan bazı yerleri var. Oturduktan sonra işte bu kısmı da toparlayıp onu bir yere gömeceğiz böyle. Dışarıdan falan asla gözükmeyecek. Umarım yardımcı olmaya çalışmışımdır. İşte bu Drax'ta şey Big üç upgrade denilen işte besleme kuvvet hattının büyütülmesi anlamına geliyor.
Ya bunun da amacı şey, müzik sistemi kullananlar da genelde bunu yapmaları gerekiyor. Bu da belli bir akımdan sonra artık. Ben mesela arabada alternatör çıkış akımını okuyabiliyorum. İşte seksen alternatör doksan amperlik, seksen yedi ampere geldiği zaman voltaj düşümü çok fazla oluyor. Bu da tabii voltaj düşümü demek cihazınıza zarar vermek demek. Artı bir de kablo kesiti onluk alternatörden seksen yedi amper çekiyorsun falan, tam kurtarıcı bir değer değil. Onun için bu kesitleri kaldırarak, yani yükselterek yani daha böyle iyi bir şey elde etmeye çalıştım. Bunun bir dezavantajı da şasenizi kuvvetlendirdiğiniz için işte müzik dinlerken işte dip, dip ses derler ona, işte ne bileyim parazit gibi sesleri de minimize etmenize yarıyor. Yani böyle işte biraz güçlü bir şeyler koyalım dediğiniz zaman, yani açıkçası ben şöyle gözümün önünde bulunuyorum. Yani bir beş yüz R M S monon varsa, ki daha önce beş yüz kullandım, şu an bin takılı arabada. Yani beş yüz de bunu ister. Ha, ellilikle değil de işte ben kime işte artı hattını işte otuz beşle döndüm, bir tane orada elli ile döndüm. Yani şöyle daha kuvvetli bir şey yapılsa en azından daha sağlıklı, uzun ömürlü olur. Tabii motor biraz bu aralar kirli. Fazla zaman bulamıyorum açıkçası. Temizleriz. Bülent abi, video sana gelsin.